Herkese merhabalar. Bugün oyun programlama dersinin e, final projesi için ilk videosunu çekmekteyim. Burada görmüş olduğunuz üzere aslında biraz e, başlangıç olması açısından bir e, başlangıç ekranı oluşturdum. Şu an sadece tasarımsal boyutunu yaptım diyebilirim. E, daha çok bu hafta yapacağım e, proje özelinde kullanabileceğim assetleri araştırdım. Ve şöyle bir asset buldum. E, bunun üzerinden aslında projemi oluşturabileceğimi düşünüyorum. Bu da aslında ilk e, oluşturmuş olduğum tasarım diyebilirim. Buraya butonlar ekledim ve play butonuna bastığımızda oyunun ilk arayüzüne yönlendireceğiz. E, bundan sonraki aşamada ilk o screen ekranını yapmayı planlıyorum. E, quiz ekranına tıkladığımızda ise ana karakterin hareket ettiği bir üç D alana e, geçecek ve orada çıkış yapmak istediğinize emin misiniz tarzı e, bir gösterge çıkacak diye planladım. Şu an bu arayüzde tam tamına oluşmuş durumda değil ancak e, ufaktan bir başlamak istedim bugün. Genel hatlarıyla bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.